Yani sosyalist yurtseverler olarak bize göre süreç gayet berrak. Rejim Rojava devrimini tasfiye etmek, Türkiye ve Bakur'daysa devrimci demokratik bütün güçleri ezerek bu güçlü dayanışmayı, halk hareketinin önünü kesmeye çalışıyor. İçeride de durum tabii ki iyi değil. Büyük bir yoksulluk krizi var. Milyonlarca işsiz var. Özellikle genç işsizler. Kadına yönelik şiddet var. Adaletsizlik çok derinleşmiş durumda. Sisteme, rejime büyük bir öfke var. Ve bu öfkenin devrimci demokratik güçlerle buluşmaması, Birleşik Dem Partimizle buluşmaması, aynı zamanda Sayın Öcalan'ın yürüttüğü görüşme sürecinde halkların, ezilenlerin, işçi sınıfının bu meselede Kürt halkından yana onurlu demokratik barış çağrısına ses vermemesi ve birleşik bir hareket gelişmemesi için topyekün bir tasfiye dalgası var. Biz böyle tanımlıyoruz gelişmeleri. Barış söylemiyle pratik durum arasında yani çok büyük bir çelişki var. O nedenle yanılgıya düşmemek lazım. Planlama, niyet, pratik ortada. Bu nedenle bize düşen görev hem Türkiye cephesindeki devrimci demokratik güçler, hem Bakur'da Kürt halkımız ve devrimciler, sosyalistler, yurtseverler olarak bize düşen görev Rojava devrimini ne pahasına olursa olsun savunmak ve onurlu barış talebini Türkiye emekçileriyle buluşturmak.
Çend sale devê 50 sale em vê xwînê dirêjin li ser axa me, li ser axa me ji ber vê zordestiyê îro em hatine em dibêjin kî divê zordestî dî bes e. Em li ban dikin hemû gelê Kurd, li malbatê şehîda, li hemû gelê aşîtîxwaz û hemû gelê dilxwaz. Em li ban li wan dikin, em tev bibin yek, em li berxwedana Rojava û li çar parçê Kurdistanê li vê zorbaliyê em xweyî derkevin. Eyn dema ku ji Kurda re barış çêbibe, aşîtî çêbibe, yekîtî çêbibe, em bi bawer in û em bi hêvî ne ew ê li hemû li Tirkiyê jî, li hemû Kurdistanê ew ê yekevîtî jî çêbibe, ew ê barış jî çêbibe. Em hetanî îro me barış xwestî lê hetanî damlekî xwe jî li bedena me hebe dîsa em divên barış, em divên aşîtî, em divên yekevîtî. Îro ev hevdîtin û ev Ku civaka ku çêdibe di serî de çêbibe jî dîsa di ewa Kurda de çêdibe. Di hêza Kurda de çêdibe, dîsa bi qebûlkirina Kurda çêbibe. Lê ez dikarim tek viya bibêjim, hetanî ku heqê me Kurda ney û hetanî ku ney civakê wî awî de li ti cîkî aşîtî û yekevîtî çênabe. Lê em çend sala ku me wekî ku min serî de got ana dîsa ez dibêjim çend sal e ku em dibêjin ki yekevîtî û bariş, dîsa em ji barişê re jî hene. Em ji her awî re jî hene. Lê ema em ne bi kuştinê û ne bi girtinê û ne bi sirgûnkirinê em naqedin. Damlekî xwe jî li bedena me bimînê em ne ji dawa xwe ne de jî ji vê koletiya wan serî danaynin û em ji gotina barişê jî ji gava parna.
Wele me barişê dixwazin, em dixwazin ev şer bisekine û ser Rojava bira ev şer rabe û zulmê, heqsiziyê yani em vî hawî dixwazin. Tadê li wan dikin, zulmê li wan dikin, tu lê nerin wan zarokê biçûk dikujin. Ma va îşê misilmantiyê ye. Va misilmantî bî demek misilmantî nema. Va ne îşê misilmantiyê ye. Îca em dixwazin ev şera ser wan rabin, bes mane divê em misilman in, divê em wanîn in. Ma va îşê misilmantiyê ye. Û em dixwazin ev şer rabin û em barişê dixwazin, em ji bo barişê hatin vê derê û vê süreca dest pê kiriye em dixwazin dewam bikin. Heçikê nexwazdik ev süreç çê bibe û ev bariş çê bibe, nare li wan bêbe. Erê, heçikê naxwazdik ev barişa çê bibe. Em jî dixwazin ew jî gavkê bavêjin, gene qene em ser sifîlê me, ser îsanê me, tu bomba davê nav sifîla, nav îsên, ma va îşê edaletê, va îşê misilmantiyê ye. Bira yanî vê zulma xwe rakin artık îdî bes ha. Bes wî. Ma em vê yanî bira em birayê hev in, em tev bijîn. Ê di hala hîn bi zulma xwe û bi tanqê xwe û topê xwe û bimbê xwe davên ser me. Ma va îşê misilmantiyê ye. Va ne misilmantiyê. Wela yanî kes jî wanî nake ha.
Olan bir savaş, yani bugün değil ya da bir aylık değil, uzun zamandan beri yaşanan bir savaş sürecidir ve bu hemen yanı başımızda olan bizim diğer Kürt kardeşlerimize yapılan bir saldırıdır. Bu saldırılar özellikle de sivil halkı ele alınıp yapılıyor ama halk her şeye rağmen tüm direnişini devam ettiriyor. Biz ne olursa olsun dünyanın dört bir yanında savaşa hayır, barış çığlıklarımızı haykıracağız. Yarına daha güzel bir gelecek hazırlamak için, gelecek nesillerin huzur ve barış içinde yaşaması için her gün, her saat, her saniye barışı haykıracağız.
Bunun için elimizden ne gelirse fazlasını yapacağız. Savaşa hayır, barış hemen şimdi olsun istiyoruz. Bu konuda evet söylemler var ama pratiğini görmediğim sürece bu söylemlerin samimiyetine asla inanmıyorum. Madem bir şeyler yapılmak isteniliyorsa somut adımlar atılması gerektiğini düşünüyorum. Evet, yaklaşık kaç hafta, kaç ay oldu. Barış söylemleri konuşuluyor ama sadece dilde, pratikte hiçbir yapısı yok. Böyle olduğu zaman da bunun inandırıcı hiçbir yanı yoktur. Sadece lafta kalıyor. Ama lafta kalınan bir şeyin de gerçekliği yoktur diye düşünüyorum. Yani gerçekten bunu yapmak istiyorlarsa, bu kanın durdurulmasını istiyorlarsa bunu sözlü değil de pratiğinde yapmaya başlasalar biz de inanacağız, biz de orada bir güvence alacağız. Evet, bu insanlar barış olması için belki bir şeyler yapmak istiyorlar gibi düşünceler düşünebiliriz. Ama onların sadece söylemleri var. Bu da daha önceden geçmişte arşivimize baktığımız zaman tarihte bugüne kadar bu tarz şeyleri biz çok yaşadık. Savaş süreci yapılan tüm ülkelerde zaten bu savaşın sivil halka yansıması kesinlikle yanlış bir savaş politikasıdır. Bu doğru değildir. Bu bir katliamdır. Bu bir zulümdür. Bu bir hiçbir anlaşmaya uymayan, hiçbir dine, fikre, zikre uymayan bir savaş şeklidir. Bu barışın sağlanması için bütün dünyada, sadece Rojava, Türkiye vesaire değil, bütün dünyada, bütün dünya liderlerinin bu konuda bir pratik yapmalarını istiyoruz. Savaşın hiç kimseye, hiçbir canlıya faydası yok. Aksine daha çok zararları vardır. Biz daha barışçıl bir dünya inşa etmek istiyorsak tüm ülkelerin bu konuda kendilerine düşen ne varsa yapılmasını istiyoruz.